Merhaba Başak Burçları. Bugün sizlerle Başak Burcu'nun niyetine falımıza bakıyoruz. Ee, Ocak e, Ocak ayına baktık iki bin yirmi iki yılına. Şubat'ı bitirdik. Şimdi niyetlerinize bakıyoruz. Ondan sonra Mart dönemine bakacağız inşallah diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim diyorum sizlere. Ee, ayrıca haneme, fal haneme hoş geldiniz diyorum. O güzel niyetlerinizi fincanıma doğru söylüyorsunuz. Ee, enerjinizi gönderiyorsunuz. Ben de sizler için bu enerjinin açılımını yapmış olacağım. İnşallah tüm dilekleriniz gerçek olsun diyorum. Sizin için şöyle hemen e, sizi yormadan bakıma başlayalım. Evet. Şöyle fincanımı akıtıyorum. Size de göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şöyle fincanımı size gösteriyorum. Dikkatli bakın. Ve sizin için yorumlarıma başlayacağım arkadaşlar. Evet. Kocaman bir B harfi çıkmış sevgili Başaklar. Bakın B harfli sakallı bir beyefendi var. İsminin içinde veya soy isminde B harfi, Bursa'nın B'si olan ee, bir beyefendi sizi gözetlediğini görmekteyim. E, dikkatlice sizi izliyor. Ne yaptığınızı, hayatta e, nerelere gidiyorsunuz, neler yapıyorsunuz, neleri seviyorsunuz, bunları dikkatlice, pür dikkat size bakıyor ve sizi izliyor vaziyette görünüyor arkadaşlar. E, dikkatli olmanıza fayda var. Erkek nazarı iyi bir nazar değildir. Nazar değdirmesin sizlere diyelim. E, dikkat, dikkat ediyorsunuz. B harfi isminin içinde veya soy isminde. Arkadaşlar eşiniz de olabilir bu. Eşiniz de sürekli sizin ne yaptığınızı izliyor olabilir. Sürekli böyle e, burnunuzun dibinde olabilir, e, oluyor olabilir. E, her yaptıklarınızı takip ediyor olabilir. Yani sadece isminde veya soy isminde B harfi bulunan bir beyefendinin sizi pür dikkat izlediğini görmekteyim. Evet. Şöyle bakalım. S diyor falınız arkadaşlar. E ve S harfi yan yana gelmiş S. Yani bazı şeyleri es geçin diyor sizler için. E, çünkü hani öyle ki bazı şeyler sizi yormuş. Özellikle aile içerisindeki bazı kavramlar e, ciddi anlamda hani belki çıldırtma noktasına gelmiş olabilir. Sizi aşırı aşırı yormuş da olabilir. Bu yüzden falınız diyor ki es geçin. Hiçbir şeyi kafaya takmamaya çalışın. E, tamamıyla temiz olmaya bakın. Kafanız temiz olsun diyor. E, kötü şeylerden kendinizi arındırın diyor. Arkadaşlar e, kötü şeylerden kendinizi nasıl arındırabilirsiniz? E, düşünmemeye çalışın. İyi enerjilere kafanızı yorarsanız iyi enerjiyi bulmuş olursunuz. Bu kesinlikle doğru bir şey. Çünkü ben hayatımda e, ciddi anlamda bu şekilde e, İyi şeyleri düşünerek bir şeyleri halletmeye çalışıyorum ve gerçekten de işe yaradığını size net bir şekilde söyleyebilirim. Siz de e, iyi şeyleri düşünün ki iyi şeyler olsun. Biraz dingin bir süreç yaşamanız lazım. Evet, yorulmuşsunuz, farkındayım. Stresler çoğalmış. Belki yeni ayla yeni ayın gelmesi bile sizlere hafif bir streslilik yaratmış olabilir. Aslında tam tersi biraz şansınız var. Özellikle eğitim konularında arkadaşlar. Eğitim konularında Başak Burcu şanslı ama bu demek olmuyor ki derslerinize çalışmayın. Tabii ki derslerinize çalışıyorsunuz. Başak Burcu e, kadınlarıysanız ve ya da Başak Burcu erkekleriyseniz, çocuklarınız varsa e, çocuklarınızda bir başarının olacağını size söylüyor falımda. E, o yüzden e, çocuklarınıza başarılı olacağını evet siz bilin ama e, derslerini bırakmamalarına ihmal e, göstermeyin. Çünkü derslerine çalışmasında yine de fayda var. Bazen e, önceden e, özel fal bakıyorduk. Şu ara biraz e, durmak zorunda kaldık. Çünkü çok fazla e, fal olduğu için artık yetişemez hale gelmiştik. O yüzden e, biraz böyle bir ara vermiştik. Bu süreçte de üniversite arkadaşlar sürekli e, başaracağım mı, sınavı geçeceğim mi, geçmeyeceğim mi diye e, fal bakıyordu. Bunlara kesinlikle bakmıyoruz. E, şöyle devam ediyorum. Başak Burcu'nda dediğim gibi başarı var arkadaşlar. Özellikle eğitim hayatında başarılı bir sürecin geleceğini sizlere gösteriyor. Arkadaşlar şöyle bir durgunlaşacağınız zamana geleceksiniz. İç mahkemenizi oluşturacağınız bir süreç var diyorum sizlere. Kafanızda sıçan gibi bir insan var. Aklınızda. Bu sıçan gibi insanı çok çok iyi biliyorsunuz. Affedersiniz ama bunu söylemek zorundayım. Sıçan gibi bir insan böyle bir tür oyunlar yapıyor size. Bir ipte iki cambaz olmaz derler. Ee, yani birinden biri birbirini iter. O yüzden Başak Burcu siz de bir yüzleşme yaşayacaksınız. Bu yüzleşme sürecinde birbirinizi iteceğinizi gösteriyorum. Ee, görünüyor. Öyle ki bunun aile, haneye yakın bir kişi olduğunu görmekteyim. Belki abiniz vardır, evlidir kendisi ve yengenizle aranızda bazı problemler yaşıyor olabilirsiniz. Yengeniz tam tersi e, huylar gösteriyor olabilir. O kişiyle belki yüz yüze olabilirsiniz, yüzleşebilirsiniz. E, bir tür oyun içerisine düşüyor olabilir ama bu durumda e, siz bir böyle ne yapıyorsun, hayırdır, bir dur orada diyebilirsiniz. E, bu kişiyi engellemeye çalışabilirsiniz, engellemeye çalışabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar öyle ki kişi E, sırtı yüklü gibi duruyor. Yani e, bazı konularda bazı şeyleri biriktirmiş de sanki size bedel ödetmeye çalışıyormuş gibi bir durum var. Yani bir çekememezlik gibi bir şey söz konusu. E, kendisi sıçan gibi gör, görünmüş ama e, dediğim gibi bir ipte iki cambaz oynamaz. Yani e, birinizden biri birbirinizi itmeye çalışacaksınız. Ama dediğim gibi sakin ve dingin kalmak zorundasınız sevgili Başaklar. Çünkü çok fazla sinir size bir e, bazı problemleri getirebilir. O yüzden e, bu bu problemleri biraz daha e, geriye almanız gerekiyor. Yani problemleri biraz daha aşmanız gerektiğini size söyleyebilirim. Devam ediyorum şöyle falıma. Bakalım falımda neler var. Arkadaşlar bir ayrılık mı yaşadınız? E, çünkü e, iki tane ayrı kıta görüyorum. Bir ayrılık, birine bir hasret yaşamışsınız. Belki çocuğunuzu askere gönderdiniz, hasret yaşadınız. Belki üniversiteye gitti, hasret yaşadınız. Sanki böyle çocuğa bir hasret varmış gibi bir hal var. Bir hasretlilik, sürekli böyle yol gözleme gibi bir halinizin var olduğunu görüyorum. Birinin yolunu gözlüyorsunuz. Dediğim gibi bu da hane içinden birisi ama ben çocuk olarak adlandırıyorum. Çocuğunuzu bekliyor olabilirsiniz. Dediğim gibi askere gitmiş olabilir, eğitime gitmiş olabilir, gurbete gitmiş olabilir. Yani e, bir türlü böyle bir hasret gidermek istiyorsunuz. İki yaka bir araya gelse de keşke doya doya sarılsam dediğiniz e, bir süreç. Ağır basıyor arkadaşlar. Hasret ağır basıyor şu an falınızda. Şöyle bir uzanmışsınız, diyorsunuz ki keşke böyle e, bir psikoloğa mı gitsem acaba, psikiyatristten böyle bir e, yardım mı alsam, derdimi ona mı anlatsam diye bir haliniz var. Dertlenmişsiniz. Aynı psikolog e, ne derler koltuğu gibi bir koltuk var. Oraya uzandığınızı görüyorum. Dertlerinizi atmak istiyorsunuz. İçinizdeki çocuğu tekrar çıkartmak, içinizdeki rengi tekrar ortaya çıkartmak istiyorsunuz. Rengarenk bir süreç istiyorsunuz aslında ama sanki yaşınızdan da koskoca bir insan olmuşsunuz. Yani ruhunuz e, tam tersi olgunlaşmış. Çocuk kalması gerekirken olgunlaştığını görmekteyim. Bu yüzden bu olgunluğu bir nebze de olsa atmak istiyorsunuz. E, hayatı daha rahat bir şekilde o eski çocuğa kavuşmak, o eski Başak Burcu'na kavuşmak istiyorsunuz. E, o yüzden bir hani evet biraz böyle bir yardım alabilirsiniz. E, çünkü e, ne derler? İyi bir yardım insanı iyileştirir aslında. Ruhunuzu iyileştirmek gerekiyor sizde de. Biraz daha böyle ruhu canlandırırsanız, iyileştirmeye çalışırsanız ne mutlu size olur. E, hayat biraz yorucu olmuş olabilir. Şöyle bir sabah kalktığınızda e, güzel bir camınızı, pencerenizi açın. Şöyle bir güzel bir kahvenizi yapın. Böyle oturun, e, dışarıyı şöyle bir güzel izleyin. Gününüze böyle başlayın.
Mutlu olacağım deyin. Ee, iyi enerjilerinizi doğaya yansıtmaya çalışın. Ama tabii ki de profesyonel bir yardımı da almayı unutmayın diyorum. Şöyle falıma devam ediyorum. Arkadaşlar bir yılan var. Yılan çöreklendiğini görüyorum. Öyle ki birinin sağlık durumuyla alakalı bir haber alacağınızı görmekteyim. Ee, ve ona şifa vermek isteyeceksiniz. Yani bir doktor arayışına düşebilirsiniz. Şaşırabilirsiniz hastalığıyla alakalı. Hane içinden bir kişi değil bu. Ee, söyleyebilirim. Belki akraba olabilir. Ee, bu kişinin sağlık durumuyla alakalı bir şaşırma yaşayabilirsiniz. Bununla alakalı bir doktor arayışına belki hani size sorarlar, hani tanıdığınız bir doktor var mı? Şu işte şöyle bir hastalık var, ee, bunun için bir doktora ihtiyacımız var. Siz, senin tanıdığın bir doktor vardır falan gibisinden sizi arayabilir, size e, soru sorabilir. Bununla alakalı bir doktor önerisinde bulunabilirsiniz sevgili Başaklar. Şöyle bir şaşıracağınız bir olay daha sizi bekliyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bir kişinin size doğru geldiğini görüyorum. İkiniz de sanki denizin altında yüzerken böyle e, birbirinize sarılıyormuş gibi duruyorsunuz. Yani e, nasıl derler, şevkle e, sarıldığınızı görmekteyim. Deniz içerisindesiniz. Hani boğulacakmışsınız gibi ama birbirinizden sarıl, yani öyle bir sarılıyorsunuz ki kopmak istemiyorsunuz. Ama bu ilişkiden de boğulacakmış gibi bir hal var. Yani bazı şeyler sizi sıkıyor bu ilişkide. Ama e, seviyorsunuz da, hani kopamıyorsunuz da, e, böyle bir durum da var. Yani şu an karmaşık bir süreç. İlişkide şu an karmaşıklık yaşanıyor. E, bazı şeyler sizi sıksa da bazı şeyler sizi toparlıyor. Yani bir dövüşüyor, bir barışıyor gibi de düşünebilirsiniz sevgili Başak Burçları. Devam ediyorum. Böyle müzik melodileri çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlarınızla güzel bir vakit geçireceğiniz, özellikle müzikli bir ortamın, e, müzikli bir ortamda buluşacağınızı, bu ortamda bol bol eğleneceğinizi görüyorum. Bir nebze olsa kafanızı mis gibi dağıtacaksınız. Evet. <coughs> Şöyle, eğer ki babanız yaşıyorsa ve e, üç kişi, yani yani bir kız kardeş ya da erkek kardeşiniz varsa siz ve anneniz, yani toplam üçünüzü karşısına alacak. E, dört kişisiniz bu hanede. Dört kişi yaşıyorsunuz. E, babanız sizi karşısına alacak ve ciddi bir konuşma yapacağını görmekteyim. Bu konuşma toplantı gibi bir hal. E, masanın başında herkes oturduğunu görüyorum ve babanızın size açıklayacağı bazı durumlar var. E, bunu ciddiyetle e, algılayın lütfen. Çünkü ciddi meseleler konuşulacak gibi görünüyor. Belki Mal davaları, mal davaları varsa mal davalarıyla alakalı, belki borç davası varsa borçlarla alakalı olabilir. Ama bir şekilde e, maddiyatla alakalı bir konuşma geçeceğini görmekteyim sevgili Başak Burçlarım. Bu sürece dikkat ediyoruz. Özellikle maddiyat konularına iyice dikkat ediyoruz diyorum sizlere. Evet, şimdi Başak Burçları ben şöyle tabanımı da süzeyim. Bu arada arkadaşlar fallarımdan memnunsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Ee, sizler için bir emek harcıyorum. Bu emeğin karşılığını da almak isterim tabii ki de. Ee, tabii ki sizler de beğeniyorsanız. Ve arkadaşlar fincanıma baktıktan sonra hemen ardından tarotuma bakacağım. Lütfen beni tane tane dinlemeyi unutmayın diyorum sizlere. Şöyle süzüyorum. Ee, başlayacağım ama hızlı bir şekilde başlamak isterim ama böyle hemen süzülmedi. Şöyle. Bakın burada da net şeyler var. Sizlere gösteriyorum ve hemen yorumlamaya başlıyorum. Şöyle netleştirelim. Hı. Arkadaşlar şöyle bakıyorum. Bir kişi böyle eğilmiş fısır fısır sizin hakkınızda konuştuğunu görüyorum. İki kişi var. İkisi de kadın olduğunu görmekteyim. Birisi kilo, birisi kilolu, diğeri balık etli bir kadının var olduğunu görüyorum. Biri kısa saçlıyken diğeri uzun saçlı arkadaşlar. Unutmayın lütfen. Bu iki kişi birbiri arasında fısır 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 sizin hanenizi böyle çekiştirip çekiştirip duruyorlar arkadaşlar. Kocaman çıkmış çünkü hanenize dikkat etmeniz gerekiyor. Olup olmadık şeyleri el aleme yayma gibi bir hallerinin var olduğunu görüyorum. Saçma sapan şeyler konuşup böyle ee, değişik bir hani dedikodu algısını oluşturuyor, gıybet algısını oluşturuyor. İnsanları sizin hanenizle alakalı hiç olmadık şeyler söylüyor diyebilirim. O yüzden bu iki kişiyi biliyorsanız lütfen e, kafanızı yorun. Bu iki kişi kimse e, öğrenmeye çalışın. E, çünkü e, belli can sıkacak tipler bunlar. O yüzden canınızı kimse sıkmasın. Siz istemediğiniz sürece kimseyi hayatınıza almazsınız. Şöyle e, arkadaşlar bir araba görüyorum. Araba üzerinde oturuyor olarak görünüyorsanız sadece arabanın ön tarafı belli. Yani e, arka tarafı belli değil. Evet, bir araba alım mevzusu olabilir. Ee, ama öyle ki önü görünmüş arabanın, yani arabanın sadece yarısı olması yarısına ulaştığınızı gösteriyor. E, diğer yarısına biraz daha zamanın var olduğunu gösteriyor. Az daha sabredin lütfen. Biraz daha zam, e, sabırlı olursanız arabanızı alacaksınız inşallah diyorum sizlere. Allah kaza bela getirmesin bu arada sizlere. Eğer böyle bir düşünceniz varsa e, Allah sizlere kaza bela getirmesin. Tabii hepinize, herkese getirmesin böyle bir durumu. Arkadaşlar Birinin e, bir düğünü olacak ya da bir istemesi, kız isteme mevzusu olacak. Bu durumla alakalı bir plan yapabilirsiniz. Ee, evlilikle alakalı ya da işte nişandır, sözdür, hani bu tarz evlilik vesilesine karşı bir konuşma yapabilirsiniz. Bir planlama yapabilirsiniz. Nasıl yapalım, nasıl edelim? Ee, sizden bir kişi yardım alabilir. Hani sen bu işleri bilirsin, nasıl olur, nasıl eder, ee, bana bir yardımcı olur musun ee, diyeceği bir durum olabilir. Sevgili Başak Burçları, haberiniz olsun diyorum sizlere. Bir kavga görünüyor, sakın e, sakın ama sakın dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir kişi size laf dalaşında olabilir, laf dalaşı yapabilir. Dikkat ediyorsunuz karşı tarafın bir erkek olduğunu. Erkek Başaklar lütfen dikkat edin. Ağız dalaşlarına lütfen girmeyin. Çünkü durum e, daha da e, problemli hale gelebilir. Çünkü insanların sizi ayırmaya çalıştığını görüyorum. O yüzden lütfen sabrınıza dikkat edin diyorum. Akrep çıkmış, akrep sağlık bulacağınızı gösterir. Ee, akrep ve yılan sağlık bulacağınızı gösterir arkadaşlar. Harika bir şekilde sağlık bulacağınızı görüyorum. Bakın net bir şekilde bakın size göstereyim. Görüyor musunuz? Hamile bir kadını gösteriyor. Evet arkadaşlar, eğer hamilelik gibi bir düşünceniz varsa e, hamile olacağınızı gösteriyor. E, ve bunun sevincini bir başkasıyla yaşayacaksınız. Eğer ki e, hamile hmm, hamileliğiniz ilerlemişse doğuma çok yakın olduğunuzu size gösteriyor kahvemde. Evet, şimdi arkadaşlar hemen tarotuma başlayacağım. E, tarotumu sizler için açacağım. Vaktim de şöyle bir geçiyor. E, sizlere şöyle açıklamalı güzel bir şekilde tarotumu anlatayım sevgili Başaklar. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle güzelce bir yayalım. Sizin için tam tamına altı tane kart seçimi yapıyorum. Kartlarımı tek tek yorumlamaya başlayacağım çünkü. Şöyle toplamda altı kartımı seçtim. Hemen toplayayım kartlarımı. Evet. Arkadaşlar hazırsanız ilk kartımla başlıyoruz. Kupa şövalyesi kartım çıkmış, birinden korunmak mı istiyorsunuz? Yani ya da bir başarıya ilerlemek isterken e, bir nebze de kendinizi saklıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Fikirleriniz vardır. Fikirlerinize bakın. Fikirler güzel. Beyaz at olarak çıkmış fikirleriniz. Fikirler güzel ama bazı insanlardan korunuyorsunuz. Bu fikirleri eğer insanlar görürse engel olabileceğini düşündüğünüz için şöyle demirden bir kıyafet giydiğinizi görüyorum. Bakın ailevi problemler var arkadaşlar. Aile içerisinde bir su sızıntısı var. Ayağınızın altı su çünkü. E, bu problemleri kulağınızı tıkamış, gözünüzü tıkamış, eliniz kolunuz bağlı bir vaziyette görünüyor. Yani tam anlamıyla e, biraz bu meselelerden uzak kalmak istiyorsunuz ama e, yani aile ister istemez sizi olayın içerisine dahil ediyor diye görüyorum. E, siz de bu konuda e, öyle ki çözüm istemiyorsunuz. Kendiniz uzak durmak istediğiniz için gözünüz, eliniz, kolunuz bağlı olarak görünüyor. Evet, başarıyı yakalayacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Ee, başarıya ilerleyebilirsiniz. Fikirlerinizi ilerletebilirsiniz. Çünkü gayet fikirleriniz harika bir şekilde size başarı vereceğini gösteriyor. Bu konuda mutlu olacaksınız diyor. Öyle ki bakın ters çıkmış. Şöyle sekizli değneklerim çıkmış arkadaşlar. Bunlar size gelen kötü olasılıklardı ama bunu iyiye çevirdiğini görüyorum. Çünkü kartım ters ters olarak çıkmış. Güzel, yani kötü olaylar peş peşe gelmeyecek. Yani artık bunları iyi bir şekilde yoracağınızı gösteriyor size. İyi şekilde sizlere sonuç vereceğini göstermiş. Değnek şövalyesi kartım çıkmış. Arkadaşlar endişeniz var. İlişkinizde bazı şeylerden endişe ediyorsunuz. Bakın ilişkinizi sıkı sıkı tutuyorsunuz ama bir endişe var. Bakın bunu kahve falımda da söylemiştim. Bir endişe yaşıyorsunuz. Belki e, kavga ediyor, yine başı, barışıyor gibi bir haliniz olabilir. E, bunları biraz daha çözümlemeniz için yan yana konuşmanız gerektiğini size söyleyebilirim. Dünya kartım çıkmış. Biraz arkadaşlar depresif bir yapınız var. Ee, bazı problemler yaşıyorsunuz. Bunu çözümlemeye çalışıyorsunuz ama e, bu çözümden kurtulmak sanki mümkün değilmiş gibi düşünüyorsunuz. O yüzden iç dünyanıza kendinizi kapatmış depresif bir yapınızın var olduğunu görüyorum. Ama tamamıyla çırılçıplak bir hal alacaksınız. Yani bu depresif yapıdan artık bu sisten bir nebze de olsa kurtulacağınızı bize göstermiş ve ayın yirmi birini göstermiş. yirmi birinde bir dertleşme yaşayabilirsiniz sevgili Başaklar. Evet, sizler için hem kahve falıma hem de tarot açılımıma baktım. Sevgili Başaklar, umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için hepinize, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum sizlere.